Belirsizlik yeni bir şey değil, hep vardı. Belki, belkiden de öte aslında işte şekli şemali, frekansı ve şiddeti değişti. Mesela şimdi bir örnek vereyim. Bugün bir bireysel danışımla, danışanımla konuştuk aynı konuyu. Senle biz bu canlı yayını gündüz yapıyor olsaydık, e, bir saat öncesindeki hazırlıkla falan bir buçuk saat, sonrasındaki sohbette belki bizim iki saatimiz alacak değerlendirmeyle.
Evet.
İki saat sonra cep telefonumuza baktığımızda mail tarafına bir bakacağız. Bilmem kaç tane e-mail, değil mi? Bilmem kaç tane WhatsApp mesajı.
Evet.
Bunu gördüğümüzde aslında aslanı görme ihtimali gibi beynimizde kortizol dediğimiz stres hormonu şey olacak ve o e, reptile brain'de, memelilerde o limbik beyin tarafından kontrol ediliyor.
Aynen.
Orada bir alarm çalacak. Neden? Çünkü bizim daha önceki yaşadığımız tecrübeler şöyle gidiyor. Yani hiçbir yirmi tane e-mail geldi diyelim. yirmi tanesi de, yani sana hiç şöyle bir e-mail geldi mi iş hayatında? Ya Can, işte çalışıyordum, aklıma geldin, iyi ki varsın. Sen olmasan işte şunlar çok zor giderdi. Yani e, çok zor. Genelde hep atılan maillerde.
Hem de her gün alıyorum, her gün. Sorma.
Evet, bir problem, e, işte bir çözmemiz gereken bir şey ve beyin böyle komplike şeyleri duygusal tarafta çok sevmiyor.
<chuckles>
E, bu noktada aslında o mailleri gördüğümüzde içinde belki beş tanesi spam, işte beş tanesinde C C'deyiz, bizi ilgilendiren bir konu değil, sadece bilgimiz olsun diye nezaketen koymuşuz. on tanesine de belki terfi ettik. Biz o sırada bunu duymamışız toplantıdayken. Tek, işte tebrikler geliyor. Ama ilk başta içini görmeden biz bunu yargılayabiliyoruz ve zaten stresi, e, değerlendirmek üzerine kurgulu bir şeyimiz var. Hatta olumlu hormonlar, e, negatif hormonumuz da aynı yönde çalışır. Bizi hayatta tutmaya çalışır.
Aynen.
E, tehlikelere dikkatimizi çeker. Bir şey, e, olumlu bir sonuç veriyorsa da biz onu olumlu hormonlarla kodlarız ve, e, kitaplığa öyle atarız. Bir dahaki sefere benzer bir şey yaşadığımızda bu olumluyu da geçmişte tekrar yapabilirsin tarzda çok basit bir mantıkla böyle gider. Olumlu hormon salgılayamadığımızda beyin şunu diyor, limbik beyin özellikle o reptile tarafı da, e, işte yöneten, diyor ki şu an ben olumlu bir şey yaşamıyorum, yaşamımı destekleyecek. O zaman her an kötü bir şey olabilir deyip radarı kortizolle açıp bir şey olabilir mi, bir şey olabilir mi diye radarı döndürüyor aslına bakarsan. Bizim kodumuz bu. Bu neden çok önemli? Bence şundan dolayı çok önemli. Bunu bildiğimizde yani, e, bir araba aldığında özellikleri çok iyi, te, yani anlıyorsun, öğreniyorsun, soruyorsun, soruşturuyorsun, test, e, sürüşü yapıyorsun, ondan sonra satın alıyorsun ve o arabanın kapasitesi kadar şey yapıyorsun. Mesela diyelim ki bir pick-up aldın. E, işte pick-up'la bir şeyler de taşımayı düşünüyorsun, hobin var vesaire. Pick-up'ın işte kapasitesi bir ton. Sen ona iki ton koyar mısın? Koymazsın. dört çarpı dört değil, dört çarpı iki, o zaman araziye ona göre girersin. Teknik kapasitesine göre. Biz kendi teknik kapasitemizi bilmeden, e, gerçekten belirsizliğe girdiğimizde savruluyoruz.